Yeniçağ TV ekranında Sadettin Tantan ile Yurt Gündemi'ne hoş geldiniz. 2023 seçimleri ne zaman yapılacak ve ortaya atılan tarihlerden hangisi doğru bir zamanlama olur? Seçime giderken Altılı Masa'nın bileşenlerinden Ali Babacan'ın partisi, Deva Partisi ve yöneticilerinin keskin açıklamalarının amacı ne olabilir? Bu önemli soruları İçişleri Eski Bakanı ve Yurt Partisi Genel Başkanı Sayın Sadettin Tantan'a soracağız. Kendisi yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Tantan.
Hoş bulduk Emre. Hayırlı yayınlar.
Teşekkür ederim efendim size de.
2023 hayırlara vesile olsun. Ülkemiz, milletimiz, Türk dünyası açısından huzur ve güvenlik, sağlıklı bir yaşam nasip etsin Allah.
Katılıyoruz bu güzel dualara biz de. Sayın Tantan, seçim sandığı önümüze gelmeden bir Türklük tartışması başladı. Ali Babacan başta olmak üzere Deva Partisi'nin bazı yöneticileri ki ilerleyen dakikalarda kim ne dedi onları da burada okuyacağım ve sizin değerlendirmenize sunacağım. Anayasada değişiklikten Türk kelimesinin yerine etnik unsur içermeyen bir kavram koymaktan bahsediyorlar. Bunun amacı nedir?
Emre ne diyebilirsin ki ya? Yazıklar olsun. Yani dünyada gelişen olaylar bakımından bakıldığında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geleceği bakımından bakıldığında önemli olaylar var. O öyle önemli tehlikeler ve tehditler var. Ülke yönetmeye talip olan bir siyasi kimlik geliyor, Türk kavramıyla uğraşıyor. Kimsin sen ya? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin uzun yıllar devletinin o kimliği, bayrağı, karakteri altında bakanlık yaptığını, ülkeye hizmet ettiğini zannediyorsun. Fakat zihinsel kirliliğinden dolayı ülkeye hizmet etmemişsin. Taşeronluk hizmeti içerisinde kime hizmet ettiğinde kendini şu anda açıklıyorsun. Oysa Cumhuriyet'in kuruluş temel felsefesi baktığın zaman anayasal kimlik bakımından Türk kimliği, ırkı bir kimlik değil, ayrıştırıcı bir kimlik değil, bütünleştirici bir kimlik. Oysa bu coğrafya, Anadolu coğrafyası, milattan önceden başlayarak milattan sonra Müslüman kimliğini elde eden Türk kimliğinin 1071'de değil, aslında 1071'den önce de Anadolu'nun derinliklerine geldiği, yerleştiği, ta Ege adalarından itibaren başlayarak bütün Anadolu coğrafyasının Türk kimliğine yoğunlaştığı, hatta Peçenekler, Kıpçaklar ve Kumanlar, bütün bunlar Batı Hun Devleti, Avrupa'nın içlerine kadar giderek yerleştiği, arkeolojik kazılarda artık açığa çıkıyor.
Hı hı.
Bunu bile göremeyen, ülkeye yönetmek için talip olan bir kirli, kimliksiz bir siyasi zihniyet. Altılı masadan derhal çekilmesi lazım. Böyle bir siyasi zihniyetin altılı masanın içerisinde olmaması gerekiyor. Çünkü altılı masa özellikle Cumhur İttifakı'na karşı kurulmuş gibi gözükse de Ali Babacan ve arkadaşlarının bu şekilde anayasal düzenlemeden Türk kimliğinin kaldırılmasından yana tavır almak istemesi çok çıkıp bütün bu millete anlatmaları gerekiyor. Neden bunu istiyor? Bizi ne rahatsız ediyor? Türk kimliği neden rahatsız ediyor? Siz Türk değil misiniz? Ulus devlet anlayışı içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulurken Atatürk'ün kurduğu devletin temel altyapısı Türk kimliği.
Evet efendim.
Ama bu Türk kimliği ırkı bir kimlik değil. Ve inanç kimliği. İnancı özgürleştiren ve ulus devlet kavramı açığı esasında özellikle yetkiyi hanedanlarından alarak halka teslim eden, özgürleştiren, bağımsızlık ve özgürlük karakterim diyen, özellikle güvenliği, adaleti ve de bilgiyi halkın hizmetine sunan, halkın kendi kendine yönetmesi için bir takım disiplinler koyan, bu Cumhuriyet Devleti'ni kuran siyasi zihniyetin o günden bugüne kadarki mücadelesi tamamen savaş meydanlarında geçtiği için de içten ve dıştan Türkiye'ye çökerten misyoner faaliyetlerinin özellikle dini kullanan kimliksiz, kişiliksiz, yabancı servislere mahkum olmuş siyasi zihniyetlerin Osmanlı Devleti'ni nasıl çökerttiğinin, İngiliz büyük oyununun İslam ülkelerine nasıl içeriden çökerttiğinin, bilerek ona karşı mücadele etmiş olan bu yüce Türk milletinin atalarına karşı da büyük ihanet değil mi? Başka nedir? Emre, ne konuşalım?
Sayın Tantan, Deva Partisi yöneticilerinin bazı ifadeleri var. Bunları da değerlendirmenize sunmak istiyorum. Genel Başkan Yardımcısı unvanını taşıyan Sanem Oktar diyor ki anayasadan Türk tanımını kaldırmak istiyoruz, doğrudur. Böyle bir şey var, cümlesi var. Yine Deva Partisi yöneticilerinden Mustafa Yeneroğlu Sanem Oktar'ın bu açıklamasına Biraz hani kılıfına uydurmaya mı çalışıyor diyelim ya da düzeltme yapmaya çalışıyor mu diyelim. Medyada anayasadan Türklüğü çıkarmak gibi garip garip başlıklar atılıyor. Böyle bir şey yok. Tam tersine Türkiye'de yaşayan her insanın kendini kuşatıcı, kapsayıcı bir vatandaşlık tanımı içerisinde görmesini arzu ediyoruz demiş. Kim? Mustafa Yeneroğlu. Bu kapsayıcı vatandaşlık tanımı Türk yerine Türkiye'li demek mi?
Efendim, aidiyet duygusu çökertmiş, zihinsel kirliliğe bulaşmış insanların hiç bu konuda münakaşa etmeye bile değmez. Bizim kuruluş felsefemiz, temel altyapımız Türk kimliği üzerine inşa edilmiştir. Bu kimlik ırkı bir kimlik değildir.
Hı hı.
Ve özellikle bu Deva Partisi ve yöneticilerinin şeyini şöyle algılamakta fayda var. Özellikle bu konuda halkı uyarıcı bilgileri yazan Cihat Terzi Paşa'nın özellikle kamuoyu gündemine aktardığım Türkiye Kosovalaştırmak isteniyor. Yani Kosova Devleti'nin kimler tarafından kurulduğu, ne maksatla kurulduğu ve oradaki özellikle etnik ve mezhepsel ayrışmadan ve dini ayrışmadan dolayı kriz ortamından hangi ülkelerin beslendiği ve bu kriz ortamından dolayı oradaki Müslüman ve Türk ve Arnavut kimliğini kullanmak isteyen Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve İsrail'in de bu konudaki aktif faaliyetlerinde görmezden gelmemek lazım, görmek gerekiyor. Cihat Paşa da bu konuda büyük bir uyarıda bulunmuş. Ayrıca Cihat Paşa'nın biliyorsunuz Ege ve Adalar'daki uyarıları da dikkate alındığımızda böylece Türk kimliği üzerinde yorumlara karşı Türkiye'nin içerisindeki duyarlı, namusu düzgün, vatanperver yetişkin insanlarımızın, akademisyenlerimizin, silahlı kuvvetler mensuplarının duyarlı tepkilerine de kulak vermek gerekiyor.
Hı hı.
Bir başka şeyi de gündeme getireyim bu arada.
Buyurun.
Özellikle Fransa'daki ırkı kimliğe bürünmüş bir Fransız vatandaşının oradaki alene gelerek katliam yaptığı ve Türk kimlikli vatandaşlarımızı orada katlettiği, bunun üzerinde de Fransa'da büyük bir kalkışma oldu. Hatta
Hı hı.
Fransa'da yine Fransız milliyetçiliğine bürünmüş olan takım kişilerin giderek silahlandığı ve Müslüman kimliğine karşı giderek saldırgan hale dönüşmek istediği, bu konuda yapılandığı, bunu büyük bir tehlike olarak ortaya çıkmakta olduğu, özellikle Katolik Fransızların giderek silahlanarak Müslüman kimliğine karşı bir savaş açmakta olduğu gözlemlenmekte. Bu konuda Belçika'da, Hollanda'da, hatta Almanya'da bile içten içe Müslüman toplumlara karşı, Müslüman toplumların gerek zihinsel gelişiminden, akademik gelişiminden ve gerekse mali ve ekonomik anlamda güçlenmesine karşı büyük bir tehlike gördükleri için artık klasik anlayışlardan uzaklaşarak yeni dünya düzeninde, yeni dünya düzeninin klasik anlayışları bir tarafa iterek teknolojik ve dijital dünyanın ve pandemi sürecindeki kazanımları bakımından da bakıldığında yeni dünya düzenine evrildiğini ve bu dünya düzeninde çatışma ortamının giderek planlı ve bilinçli bir şekilde küresel aktörler tarafından tetiklendiği, kullanıldığı ve kullanmaya devam ettiği ve bu bakımdan da çatışma ortamının giderek artmakta olduğunu da gözden uzak tutmamak gerekiyor. Bunu özellikle Türkiye-İran çatışması hep gündeme getirildi. Özellikle
Hı hı.
işte son günlerde Türkiye'nin Orta Doğu'daki tekrar geriye dönmesi, Orta Doğu ülkelerinde işte Suriye ile birlikte hareket etmek arzusu, buna karşı Amerika'nın karşı çıkması, İsrail'in karşı çıkması. Ve bu bakımdan Fransa'nın bu bölgeyi kullanmak için bu bölgedeki varlığını ifade edebilmek adına bu arada burada kullandığı bir takım örgütsel yapıları harekete geçirmek istemesi dikkate aldığımızda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gerek iktidar sahiplerine ve gerekse muhalefete çok büyük görevler düşüyor.
Evet efendim. Sayın Tantan, şunu sormak istiyorum. Neden her seçim öncesinde bir anayasa tartışması gündeme getirilir? Burada amaç aslında ilk dört maddeyi tartışmaya açmak mıdır? Açılabilir mi sizce ilk dört madde?
Onu hiçbir güç açamaz. Hiçbir gücün de bunu değiştirme şey yok. Orada sıkıntı Türkiye'de
Evet. Bu arada hatırlatmak istiyorum o ilk dört maddeyi. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Birinci madde. İkinci madde, Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzurunu milli dayanışma ve adalet anlayışı içerisinde laik, demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Kısaltarak okuyorum. Türkiye Devleti ülkesiyle ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Madde 3 bu Türkçe, dili Türkçedir. Türkçe tartışmaları da gelir mi yakında sizce, ne dersiniz?
şimdi efendim getirilmek isteniyor. Zaten yapılmak istenen Sevr'de de oydu. Yani bir
Ki Ali Babacan bir televizyon kanalında söyledi, hani Kürtçe resmi dil olarak anayasaya girmeli demişti.
efendim bir ülkede tek dil vardır. Yani başka örnek bir sürü ülkeler var. Orada başka bir dil kullanılmıyor. Ama kimsenin konuşma diline, ana diline kimse müdahale etmiyor.
Evet.
Öyle değil mi? Peki buradaki şey esas şudur.
Kullandığınız dil, yani uygulama soktuğunuz dil size mali ve ekonomik anlamda, kültürel anlamda ne katıyor? Yani sizin geçmişinizi ortadan mı kaldırıyor?
Evet.
Geleceğini inşa etmenizde Türk dilinin sıkıntılar var. Oysa baktığınız zaman Atlantik'in ötesinden Güney Amerika'dan tut şeye kadar,
Hı hı.
Japonya'ya kadar her yerde Türkçe kullanabilirsin.
Evet efendim. Peki bu dil tartışmasının yanında acaba sıra bu tartışma yapıldıktan sonra sıra madde 3'teki 3. maddedeki anayasanın Milli Marş İstiklal Marşı'dır. Başkenti Ankara'dır. Bunlara da mı gelecek?
Onların kimsenin gücü yetmez Emre. Bunlara hiç kafanı yorma. Bu kirli ve kimliksiz siyasi zihniyetler tamamen temizlenecekler. 15 yıl aynı iktidarla beraber iç içe çalışmış. Her türlü suçun altına imza atmış. Bu zihniyetler bu milletin önünü açamazlar. Çıksınlar 15 yıl özellikle uluslararası anlaşmalar bakımından Türkiye'nin aleyhine attıkları imzaların hesabını versinler. Öyle değil mi? Şimdi bu hesabı vermeden yeni bir kimliğe bürünerek içeriden ülkeyi çökertmeye çalışan bir anlayışla karşı karşıya olduğumuzu ifade etmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Oysa ben onlardan şunu beklerdim. Özellikle Suriye'deki itilafın çözülmesinde, Suriye Anayasası yazılırken orada Arap nüfusundan sonra en büyük nüfus Türk kimliğine ait. Bu Türk kimliği yeni bir kimlik değil.
Hı hı.
Özellikle Büyük Selçuklu Sultan'ın binli yıllarda özellikle Abbas Halifesi'nin destek vermeye geldiğinde oraya yerleştirdiği, Amanos Dağları'ndan Golan Tepe'ne kadar yerleştirdiği oradaki Selçuklu aşiretleri, ki Türk aşiretleri bunlar. Bir de yine sınırlarımızdan Bayırbucak Türklerinden tutun da Karakeçili Türklerine kadar hala yoğun bir şekilde orada var olan Türk kimliğinin yeniden inşası bakımından Arap nüfusundan sonra en büyük nüfusun %10'dan 15'lere 20'lere varan Türk nüfusu var.
Hı hı.
Onun bu Türkçe lisan yeni yazılan bir anayasasına girebilir. Bunun için mücadele etmesi lazım. Daha önceki programlarda konuşmuştuk. İdlib bizim kilit mekanımızdır. Halep bizim yaşam sahamızdır. Ve böylece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bugünkü yöneticileri ve muhalefete dahil olmak üzere Büyük Millet Meclisi'nin alacağı bir kararla biz Skype anlaşması irtibattık.
Hı hı.
Son Osmanlı Meclisi'nin almış olduğu misak-ı milli sınırlarını yeniden güncellemeye çalışıyoruz. Bu güncelleme işgal anlamında değildir. Bu güncelleme tamamen komşularımızla beraber güvenlik politikaları, kalkınma politikaları, huzur ve güven içerisinde yaşam politikaları ve bir şekilde bu ülkeleri tehdit eden küresel güçlere karşı birlikte mücadele etme, birlikte ayağa kalkma, tehditlere karşı dik durabilme ve ülkeyi birlikte yaşayabilme, birlikte kendimizi ifade edebilme, anlayışına hakim kılması, kültürel anlaşma.
Hı hı.
Yani sanayide hizmet sektöründe, turizmde, tarımda hemen her alanda birlikte çalışabilelim diye bunun güncellenmesi gerekiyor. Bu bakımdan
Sayın Tantan, seçim için öne sürülen bazı tarihler var. 9 Nisan'da olabilir deniyor, 30 Nisan, 7 Mayıs, 14 Mayıs ve 18 Haziran tarihlerinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulduğunu, henüz bir karar verilmediği ve ama yaygın olarak kanının 18 Haziran üzerinde yoğunlaştığına dair bir takım iddialar var köşe yazılarında. Sizce en doğru zaman hangisi olur bu tarihlerden? Seçim ne zaman yapılmalı?
daha önce alınmış olan bir karar var. İktidar sahipleri ona işaret ediyor. Orada şunu şimdi dile getirmeye başladı. Efendim Haziran ayında yok insanlar seyahatteymiş. Yok Haziran ayında herkes tatillere gidiyormuş. İnsan sirkülasyonunda kalıcı anlamda sandığa gelecek insan kalmayacakmış falan gibi bir takım şeyler gündeme getiriyorlar işte. Mayıs'a mı çekse, şuna mı çekse.
Hı hı.
Artık bundan sonra uluslararası alandan da açısından bakıldığında 20 yıldır ülke yöneten Erdoğan'ın uluslararası alanda itibar kaybettiği, güven duygusunun giderek zayıfladığı, o bakımdan ona karşı uluslararası alanda da bir talep olmadığı, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da artık halk nezdinde halktan koptuğu, halktan uzaklaştığı ve halka karşı yabancılaştığı ve halk nezdinde seçimi kaybedeceğini bilmesinden dolayı dikkat ederseniz hemen her zeminde gerek kendi ailesinin kullanımındaki bulunan gemilerin tekrar tek bir şeyde toplanmasını sağlayan ve bu bakımdan giderek daralan, küçülen, hatta adeta Türkiye'den gidecekmiş gibi çalışma içerisinde olduğunu gözlenen ve hatta yurt dışına kendi ve yandaşları tarafından götürmüş olan meblağların tekrar bir şekilde Türkiye'ye getirilerek halkı rahatlatmak adına şeye sokuldu, ekonomiye sokuldu ve bunun soruşturulmadığı artık ekonomi yazarlarında yazılıp çiziliyor.
Ve bu bakımdan ben de derim ki Türkiye'nin özellikle pandemi süreci de ortaya çıktı. Klasik anlayışlarda da ortaya çıktı. Dünyada giderek yaygınlaşan gıda krizi var. Giderek artık NATO tartışmaları giderek yaygın hale gelmiş vaziyette.
Hı hı.
Böyle bir şeyde Türkiye hangi cephede yer alacak diye tartışmaları gündeme getirildi. Türkiye'nin cephesi belli. Türkiye artık Avrupa medeniyeti mi girecek? Çünkü Avrupa'da Avrupa medeniyeti de çökmüş vaziyette. Avrupa'daki anlayışlar da çökmüş vaziyette. Giderek Avrupa Birliği de tartışmaya açılacak. Çünkü oradaki Avrupa Birliği'ndeki bürokratların nasıl yolsuzluklara bulaştığı, oradaki siyasetçilerin kendi çıkarlar adına ne kadar hukuktan, adaletten, özgürlük ve bağımsızlıktan aykırı söylem ve davranışlar içerisinde bulunduğu, menfaatinin ne kadar öne çıktığı gerçeğiyle karşı karşıya kaldıkları bir gerçek. Ve
Evet efendim. Sayın Tantan, süremizin sonuna gelmiş bulunuyoruz.
bu bakımda
Son olarak cümleniz, Türk halkına mesajınızı paylaşırsanız.
Emre konuşacağımız çok şeyler var. Orada Türkiye'nin yapabileceği çok büyük kabiliyetler ve kapasitesi var.
Elbette.
Ben derim ki bugün gün Türk kimliğinin, inanç kimliğinin adalet ve demokratik zeminde tekrar inşası süreci bakımından, yeniden Türk aklının 100. yılda sergilenmesi bakımından namuslu nitelikli vatanperver evlatlarım bir araya gelerek parti gözetmeksizin ülkenin geleceğine karar vermesi bakımından bir araya gelmesi, yurda sahip çıkması, bu yurt hepimizin yurdu, bizim yurdumuz, birileri gelsin bizim kurtarsın anlayışın artık hakim olmadığı ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin inşasında Türk evlatlarından başkasının medet beklememesi gerektiğini, içimizdeki tutsak alınmış, zihinleri kirletilmiş, kirlenmiş ve uzun yıllar bu ülkeye bir siyasi partinin şemsiyesi altında hizmet etmiş insanların artık açığa çıkmış olan fikirlerinde de dikkat aldığınızda iş bu bize düşüyor, hepimize düşüyor Emre. Ben de dahil olmak isterim. Yani Yeniçağ TV izleyicileri de dahil olmak üzere bize düşüyor.
Çok teşekkür ederim.
Burada acil olarak şunu da ifade etmek istiyorum.
Buyurun.
Özellikle İYİ Parti'nin tarımdan sorumlu yetkilisi var. Ergin Kahveci diye bir kardeşimiz. Onun müthiş projeleri var. O projelerin kamuoyuyla anlatılmasında çabası içerisinde. Onun sen de televizyona çıkarak halkla onun bütünleşmesini sağlamanda da bir fayda var. Çünkü gıda güvenliği Enerji güvenliği, çevre güvenliği, besleme güvenliği, yaşam güvenliği, bilgi güvenliği bizim için çok önemli. Bu güvenlik tutsak alınmış vaziyette. Bu tutsaklığı yıkmak için hep beraber sandığa hep beraber gideceğiz. Hep beraber sandığı kucaklayacağız. Ülkemizin geleceğine hep beraber sahip çıkacağız Emre.
Çok teşekkür ederiz bu önemli açıklamalarınız ve değerlendirmelerinizi bizlerle Yeniçağ TV izleyicileriyle paylaştığınız için Sayın Sadettin Tantan. Sevgili seyircilerimiz, sizlere teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için hemen belirtelim. Bu programda adı geçen Ali Babacan ve Deva Partisi yöneticilerine ekranlarımız cevap hakkı gereği her zaman açıktır. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.